Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Osmanlı Beyliği Lisesi'nin ikinci bölümündeyiz. Ben video dışında iki yüz elli tur geçtim ve şöyle hepsiyle yüzde yüz ilişki yaptım. doksan dokuz olmuş lan. doksan dokuza düşmüş. Neyse. Yani artık hepsiyle ittifak dahi olabiliyoruz ve Candar'ın ordularını görmemiz bizim açımızdan daha iyi oldu. <coughs> Çünkü biliyorsunuz bir, yani bir bir ordu sayısı bir, bir ülkeyle belli bir ilişki sayısına ulaşınca o, o ülkenin ordularını görebiliyorsunuz. Biz de bu şekilde Candar'a yani nasıl desem bilemiyorum işte. Neyse. O halde yavaştan R P'ye başlayalım. <clears throat> Evet sevgili vatandaşlar. Casuslarımızdan gelen bilgiler sayesinde Candaroğulları Beyliği'nin orduları, orduları, ordularının dört yüz, sekiz yüz, bin iki yüz, bin dört yüz, bin altı yüz, bin sekiz yüz, iki bin, iki bin iki yüz. Candaroğulları Beyliği'nin ordularının sayısı iki bin iki yüzün iki bin iki yüzü geçtiğini öğrendik. Ve biz de ona iki bin iki yüzden daha fazla orduyla saldırarak onları mağlup etmeyi planlıyoruz. Bu halde hızlıca ordularımızı atalım. Şu şekilde. Buradan da tam, tam seferberlik ekonomik politikasına geçiyorum. Hemen şöyle Bizans'la da ilişkilerimizi geliştirelim. Ve bu arada bir şey fark ettim. İlhanlılar Altın Ordu'yu, Altın Ordu'yu paramparça etmişler bildiğin. Şu küçücük alanı sıkıştırmamışlar. Ne olmuş buna? Altın Ordu ne oldu sana? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Kı-, Kırım'ı da sayarsan yedi ayrı parçaya bölmüşler adamı. <coughs> Ve şimdi hemen Bizans'tan bir askeri erişim alalım. Verdi, harika. Ve Candaroğulları Beyliği'ne savaşımızı ilan ettik. Şöyle yapalım. Şuraya bir iki bin orduyla dalalım. Harika. Osmanlı, Osmanlı, Osmanlı Beyliği, Muzaffer, Muzaffer. Ana sen de mi ondan geçiş aldın lan? Bu adam Ankara'dan da geçiş almış. O zaman şuraya bir şey ordu atalım. Savunma ordusu atalım.
Nasıl ya? bin dokuz yüz orduyla nasıl bir yedi yüz orduyu alamadım? Ne oldu? Telangana alt tire mü-, Muzaffer. Dal abi şuradan usam orduya. Ve evet. Candaroğulları Beyliği. Dur yapacağım. Candaroğulları güçsüz, güçsüz. Candaroğulları savaşta başarısız olması sebebiyle Osmanlı Beyliği tarafından kapitüle edilmiştir. Ve tamamını alamıyoruz maalesef. O halde şöyle yapalım diyorum ben. Ee, bunu, bunu formlamak için tamamını almamız gerekiyor da Osmanlı Beyliği'ni formlamak için şunları ve şunları almamız gerekiyormuş. Öyle yapalım. Şunları, şunu alıyorum. Şunu da ver. Tamam, güzel. Onu Kastamonu ve toprakta, toprağa da sıkıştırdık abi Candar'ı. Kastamonu ve Kastamonu'nun yanındaki bir toprağa sıkıştırdık Candar'ı. Harika oldu bu. Hemen Eskişehir, başkentimiz Eskişehir'e de bir şey inşa edelim. Neydi adı? İkmal kampı inşa ettik. Ve evet, Osmanlı Beyliği artık Ankara'yı iki taraftan kuşatabilecek durumdadır. Sıradaki fethimiz de Ankara üzerine olacak. Osmanlı uzun süre sonra ilk fethini yapmıştır. Bu bizim için bir onurdur kardeşlerim. Şuna bak. Ama bizim şu an er, bizim şu an Eretna ile sınırımız var şey. Ee, ba- yine baskın yedim oraya ya. Şöyle etrafıma bir göz attı, göz attığımda Bizans'la ilişkim niye hiç gelişmiyor anlamıyorum. seksene falan düşmüş yani. Şimdi yani bir de bizim asimilasyon yapmamız gerekiyor da en düşük asimilasyon dörtten başlıyor birader. Şunu tamamen te-, ter-, terhis etsek beş yüz ordu gerek. Tam beş yüz para olsun. O bunların asimilasyon asimilesi düşüyor. Bunların istikrarı düştükçe düşüyor. Şuradan bir hemen. Ne oluyor ya?
Aa. Asimile olmaya başladılar. Hayırdır? Artıyor bak. Acaba şey mi yani bunlar komşu toprakları da mı asimile ediyor? Örneğin bu iki taraftan asimile, bu iki toprak asimile ya. Bu iki toprağın arasında kalan bu toprak da mı asimile oluyor acaba? Anlamadım. Ama güzel yani, tamam. Hemen seninle ilişkimi geliştiriyorum. Şu toprağa bir, şu toprağa ulaşmamız bizim için harika oldu. Yani ama şimdi sırada dur lan, ne aması? Heh, şimdi sırada Ankara fethi var. Ankara fethi sayesinde toprakları Osmanlı Beyliği'nin Osmanlı Beyliği'nin ana topraklarıyla Osmanlı Beyliği'nin Candaroğulları'nın Candaroğulları sınırında bulunan, bulunan toprakları birleşecektir. Çünkü bu iki, bu iki, bu iki toprak parçasını ayıran devlet Ankara'dır. Ardından da Osmanlılar önce Germiyanoğullarından başlamak üzere dur, önce Game Ge, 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 Gay önce Germiyanoğulları olmak üzere üzere Hamidit, Menteşe Beyliği, Aydınoğulları Beyliği, Saruhanoğulları Beyliği, Karamanoğulları Beyliği ve daha birçok beyliği alt ederek ederek topraklarını daha birçok dur baştan. Ankara'dan sonra Osmanlı Beyliği başta Germiyanoğulları olma, Germiyanoğulları Beyliği, başta Germiyanoğulları olmak üzere Saruhanoğulları, Aydınoğulları, Menteşe Beyliği, Hamidit ve Karamanoğulları, Karamanoğulları gibi birçok değil mi? Beylikleri alarak alarak toprakları tüm beylikler arasında tek bir güç kazanacaktır. Devamını ediyoruz hızlıca. Şuradan başlayalım. Şöyle bak. Amacımız ne olmalı diye düşünmüyor değilim. Hmm, sırada Ankara'yı fethedeceğiz. Çankırı'ya Çankırı yazmışlar ya. Ne? Çankırı ne oğlum? Animede miyiz ya?
Neyse burada da ordu var. Bunu da army yapsaydınız keşke bro. Yapacağım. Tamam. <laughs> Dur lan değiştirelim şunu. Ordu. Evet ordu da artık tüm Candar toprakları Türkleşti. Hepsi Türk oldu artık. Benim kimlerle ilişki? Bizans, İlhanlılar, Çerkesya ve Fadıl. Fadıl kim lan? Fadıl. Fadıl Memlüklerin vasalı değil miydi bro? Cebel Şammar da vasaldı galiba. Neyse yani bin dört yüz kırk senaryosunda Fadıl Memlüklerin vasalıydı. Memlük Sultanlığı. O halde başlayalım artık. İlk savaşımız. İkinci savaşımızda da normalde Ankara'yı almıştık. Normalde Ankara'yı alamamıştık. Ankara bizi fethetmişti. Şurada bir gözetleme kulesi var, tamam. Şurada da gözetleme kulesi var mı? Yokmuş. Buraya inşa edelim. Şu top başkentteki orduyu göremiyorum ya. Sıkıntılı olan o, biliyor musun? Başkentteki orduyu göremiyorum ya. Neyse şöyle. Hı, tamam. Ben şimdi Ankara'yı savaşlandım. Ankara Atina ile müttefikmiş. Atina'yı alabilir miyiz? Atina'yı alamayabiliriz. O güçlü bir ülkeymiş Atina. Ama Atina bize Bizans'tan geçiş almadığı sürece ulaşamaz ki Bizans'la ilişkileri. Mükemmel denilecek derecede yük fazla. Mükemmel denilecek derecede iyi yani Bizans'la ilişkileri. Alamadık siktir.
Oh shit. Oh you little shittle. Şu toprağa bir girebilir miyim artık? Giremiyorum da delireceğim ya. Şu toprağa gir. Lan bin orduyla giriyorum. yüz orduyu nasıl alamıyorum ben? Tamam. Atina. Atina sen git. Ben şu toprağı alayım. <coughs> Atina sen git. Tamam. Böyle bir barış anlaşmasına kim hayır der ki yani? Atina hayır derdi ama yani biz Ankara yok olunca lan orayı niye göremiyorum ben? Neyse bunu alırsak neredeyse bin neredeyse bin vukuata yakın paramız şey oluyor. Yaklaşık bin vukuat yani. Güzel, gayet iyi. Artık Karadeniz'de de sınırı olan bir ülkeyiz. Buradan ne yapabiliriz? Çok zor ancak büyüdüğümüz zaman daha güçlü yok ya. Ne bileyim işte buradan Trabzon alabiliriz ve Karadeniz'de daha fazla toprağa sahip olabiliriz. İkinci Bulgarlar bu zamanda da mı varmış lan? Ben sadece İkinci Dünya Savaşı'nda vardı diye düşün diye sanıyor, düşünüyordum. Her neyse. Buradan Karadeniz'e çıkabiliriz. Sonra buradan Boğazlara geçip Ak- Akdeniz'e sınırımız olmamasına rağmen Akdeniz'de bulunan ülkeleri alabiliriz. Bu da gayet garip ama güzel bir fikir. Ve otuz bir bin ekonomimiz var artık. Bu da gayet güzel. Hemen şuradan ekonomi büyümesine vereceğim bunu. Şöyle topraklarda biraz ekonomik yatırım yapacağım. Ne oldu? İlhanlılar bir şey mi yaptı? Fethim falan mı yaptı? Yok. Yani şu Nogay, Ne, Nogay ordusunu da alın da şu topraklarınızı birleştirin bari. Dünya birincisi kim? Yuan Hanedanı. Hmm, Yuan Hanedanı. Çin lan bu. Çin Yuan Muan diye bizi yiyorsunuz. Çin lan bu. Çin, Çan, Çin, Çon, Hayav.
Çin bu ya. Bizi yiyorlar. Çan Çin Çon Hoya yani bu. Bu Çan Çin Çon Hoya'dan başka bir şey değil. Neyse. Git. Ben yüz kırk yedinciyim. Oha, Nasır Meh, Nasır'ın Memlükler Sultanlığı. Memlükler Sultanlığı değil. Olsun. Olsun. Karamanoğulları'nın fethi edilmiş gibime geldi. Yok ama. Ha, burada Kilikya Ermeni Krallığı vardı, onu fethetmiş bu it. Ne yapmış? Şuralarda mıydı Kilikyalar? Heh. Aynen şuraları fethetmiş işte. Kilikya Ermeni Krallığı şuralarda hüküm sürüyordu. Oraları fethetmiş. Kaçıncı turda? Bakamıyorum ben. Lan çok da eski değil ki. Ana o kadar da eski değil yani. dokuz yüz yirmi dokuz, dokuz yüz yirmi sekizinci turda videoda fethetmiş. Vay pışt. Şuna bak, üretim gelirinde ekonomi çok etki ediyor. Aynen. Bir de teknoloji ile ortalama gelişme etki ediyor. O halde ortalama gelişmeyi biraz arttırmamız lazım. Tamam, o artık atma, artmaz. <clears throat> Ve evet, gelirimizi bine çıkarmayı başardık. Şu sıfır nokta kırk sekiz olana kadar yatırım yapacağız. Diğerlerinde de yatırımlar yapalım şu şekilde. Hepsinde yatırım yaptım abi. kırk sekiz oldu, kırk sekiz oldu, kırk sekiz oldu, kırk yedi. Bu hala kırk yedi. Ve evet, bu da kırk sekiz oldu. Artık ortalama gelişmemiz tamamdır. Şöyle bir bakalım üretimde. Tekno ortalama gelişmemiz sıfır nokta kırk sekiz. Aynen öyle. Evet. Teknolojiden hemen şey puan verdik. Ekonomi art-, ekonomi artışına. Ekonomi artışı mıydı? Unuttum.
Her neyse. Bayağı iyi. Teknolojiden geç geri kalmışız abi. O sıra o halde başlayalım. Hemen araştırma yatırımı yapmaya başlayalım. Üretim gelirine de etkisi olacak araştırma yatırımının. Bir dakika, bunlar artık sıfır kırk dokuza da mı çıkıyormuş? Gelişmişlik teknolojinin artmasına da yardımcı oluyor diye biliyordum, biliyorum. Konuşamadım. sıfır nokta elli beş. Uuu, te- telefonu icat ettik. Telefon. Te- telefon. Artık ekonomi süper yeğenim. Telefonu çıkart diyen dayıların ağzına telefon sokabiliriz. Aha. Telefonu icat ettik. Telefonu icat ettik. Telefon, telefon, telefon. Telefonu icat ettik. sıfır altmışta da araba icat edeceğiz. Araba. Kolonileştirdi. Tamam. Oo. Eretna'da bir isyan söz konusu. Eretna'da değil. Mem Eretna Memlükler tarafından fethedilmiş. İnanamıyorum. Oğlum Eretna benim tek çıkış kapımdı lan. Ne yaptın Eretna'ya sen? Hiç çıkış kapısı demeyelim ama yani benim bu bölgedeki hakimiyetim Eretna'nın elindeydi. Ne yaptın sen? Yeah baby. Ne yapacağım ben?
Ülkemize ilk araba geldi. Aha. Aha. Ça, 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 ça. Uh, uh, uh. Tamam. Artık yatırımı burada bitirebiliriz. Bayağı bir teknoloji puanı elde ettik. Şimdi bunları hemen ekonomi büyümesine beş, ekonomi büyümesini şöyle veriyorum. Vergi iki, üretim gelirine bir veriyorum. Ve artık bin üç yüz puana sahibiz. Yani teknoloji leveli araştırıldı sıfır nokta altı. Ne oldu, sen kimle savaştın, nedir? Yo, Candar benim. Ne kadar vereceksin, hayırdır? yedi yüz ne yaptın? Bak kardeşim, sen bana yedi yüz veriyorsun ya. Ticaret de talep edemiyorum ite. Şey yapacaktım ben, bin vereyim siktir git yapacaktım da yapamadım. Bizim benimle ilişki geliştiriyor ite bak. Ha, pardon. Tamam. Ben de Candar'a savaş açacağım. Candar normalde zaten benim yemimdi. Yani Candar benim hedefimdi ancak. Ağlattım it, it Trabzon'u. Kışt. Kışt, kışt it. İt. Çok ani bir fetihle Candaroğulları'nın kalan son topraklarını da düşürdük. Gerçekten inanılmaz ani bir fetih oldu ve artık ülkemizde araba var, araba. Araba vın vın çıkı çıkı tak tak. Araba. Arabam. Yani. O man, o mantıkta bir araba geldi bize. Şöyle yatırımlara devam edelim de gelişmişlik, gelişmişlik mi? Neydi lan bu? Evet, gelişme seviyesini sıfır altmış yapacağız.
Gelişmişlik seviyesi medeniyetin teknoloji seviyesinden yüksek olamaz. Bunu öğrendiğimiz iyi oldu yani. Artık sadece sıfır altmışa kadar çıkartabiliyoruz gelişmişlik seviyesini. Bizans'ınki sıfır doksan iki. He, nişan, ebesinin nişan taşı yani. Yok olmadıdır. Ebesinin Memlük Sultanlığı. bin yüz ellinci turda, bin iki yüzüncü turda oyunu bitirelim abi. Video buraya kadar olsun. Bin, bin kaçtı? bin iki yüzüncü turda videoyu bitireceğiz. Artık video buraya kadar olsun yani. Şöyle. Ben Age of History'yi ilk oynadığımda bu gelişmişlik seviyesi mantığını hiç anlamamıştım. Şimdi öğreniyorum. Bayağı mantıklıymış yani, teknolojiden yüksek olamaz. Bayağı mantıklı. Oo bak. Üretimden bin yetmiş beş gelir geliyor. sıfır elli dokuz nasıl lan? Tam ekonomi büyümesine veriyoruz yine. Bu ne? Altın orada Macaristan'la savaşta. Uuu baby.
Başka bir devleti fetheder miyiz diye bir düşünmüyor değilim ama sanırsam yok ya, bunu da fethedemeyiz, hayır. bin iki yüzüncü turda bitirelim videoyu. Diğer bölümdeki hedeflerimizden bazılarını söylüyorum. Öncelikle Germiyanoğullarını fethedeceğiz. Fethedebilirsek ama Yedisi de fethetmeyi düşünüyorum. Önce, öncelikle Germiyanoğulları Beyliği bizim için. Yani Germiyanoğullarını fethedeceğiz ilk öncelikle. Fethedebilirsem Hamid, Hamidit'i de fethetmeyi düşünüyorum. Daha sonrasında ise Trabzon'u fethedeceğiz ki şurada Kara, Karadeniz'de şu iki toprak ve şu iki toprakla birlikte Karadeniz'de daha büyük bir hakimiyetimiz olsun. Ondan sonra da sanırsam bu kadar. Tabi bunlar bizim diğer bölüm için ana hedeflerimiz yani. Şöyle bir not defteri düşünün. Ana hedefler yazıyor. Altında da Germiyanoğullarını fethet ve Trabzon'u, Trabzon İmparatorluğu'nu fethet yazıyor. Eğer doğaçlama şekilde, yani burada yazanlar, burada yazanlar şeklinde gerçekleşmezse bir diğer hedefim de Saruhanoğullarını, ezan okunuyor, her neyse bitireyim artık. Diğer bir hedefim de Saruhanoğullarını fethetmektir. O halde video buraya kadar değil arkadaşlar. Ben siz beğenmeyi, beğenmeyi siktir olmayı unutmayın. Kanalımı beğendiyseniz abone olabilirsiniz ve görüşürüz.